Evet, şu anda tarihi yarımada Sarayburnu'ndayız. Gördüğünüz gibi Sarayburnu'nun karşıda Boğaz Köprüsü, dalgalı Marmara Denizi ve muhteşem güzelliğiyle karşınızdayız. Sarayburnu bizim yıllardır çocukluğumuzdan bu yana gelip oturduğumuz, şuralarda gezindiğimiz, piknik yeri yaptığımız, çekirdek kola yaptığımız yerler. Gerçekten de Sarayburnu muhteşem temiz oksijenli havasıyla mükemmel bir yer. Gelmenizi tavsiye ederim. Şu karşısı, şöyle yaklaştırabilirsem göstereceğim. Şu cami Çamlıca oluyor yani şu taraflar Çamlıca. Şöyle gittiğimiz zaman Kadıköy tarafı. Şöyle biraz hızlı geçeceğim. Üsküdar ve Boğaz Köprüsü. Bu tarafta yine Taksim, Beşiktaş, Sarıyer olarak devam ediyor. Evet. Ve burası da Sarayburnu. Sarayburnu yaz kış serin, rüzgarlı bir yer, mekan. Çok büyük bir açıklığa sahip olduğundan kaynaklanıyor bence. Bakın şöyle göstereyim. Bakın tekrar gösteriyorum. Çok geniş bir açıya sahip olduğu için inanılmaz rüzgarlı ve serin bir yer. Yani Ağustos ayının sıcağında da gelseniz gerçekten burası inanılmaz serin ve gelip ferahlaması, yani ferahlamak isterseniz geleceğiniz tek yer diyebilirim. <laughs> Toparlayamadım bu arada. Yani güzel bir yer arkadaşlar. Bence <laughs> her zaman da gelin. Yani gidip AVM'lere tıkanacağınıza, kafelere tıkanacağınıza, havasız, mikrobiyal yerler. Zaten biliyorsunuz bulaşıcı hastalıklar devam ediyor. Oralarda, havasız yerlerde, ne bileyim tıkış tıkış kafelerde zamanınızı geçireceğinize böyle ferah, havası temiz, bol oksijenli yerlere gelip hem cildiniz hava alsın hem ciğerleriniz hava alsın. Buralarda böyle yürüyüşler yapıp vakit geçirebilirsiniz. Benden söylemesi. Hoşça kal Sarayburnu.